Arkadaşlar, ben Başar.
Ben de Bartu.
Bugün sizlere Kral Şakir Macera Adası oyununu indireceğiz.
Yeah.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki QR kodu okuttuğumuzda artık oyun çıkıyor. Çok güzel. Şimdi size iPad'lerde göstereceğiz.
Gösterelim.
Bu benim iPad'im. Benim iPad'imde de var. Onu göstereceğim. Ben baya baya bir ilerledim. Şimdi şuradan açayım. Arkadaşlar, şimdi size okutmasını göstereceğiz. Bu iOS bir ürün. Kardeşimin tableti. Şimdi okutacağız.
Okutalım.
Android'de de aynı. Şimdi Bartu okut. Şimdi QRafter uygulamasına giriyoruz. Fil değil. Kod. Okudu arkadaşlar.
Okudu.
Arkadaşlar şimdi QR kodu okudu. Şimdi gidelim. Şimdi evet, gördüğünüz gibi Kral Şakir Macera Adası.
Basalım.
İndiriyoruz. Açıyoruz arkadaşlar şimdi.
Açtı.
Evet.
Fiber Games.
Eksik parça çocuk. Grafi 2000.
Arkadaşlar bu var kitapta.
Şimdi gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi size bakın, gördüğünüz gibi aynı. Şimdi geçelim. Gördüğünüz gibi burası da var kitapta.
Burası da var.
Şimdi gördüğünüz gibi bu da var. Şimdi burası. Gördüğünüz gibi burada da var. Şimdi çevirelim. Evet. Burası da var. Şimdi çevir. Burada da var. Geç. Evet. Burası son yer. Şimdi buraya geçelim. Kitabı kapattım. Gördüğünüz gibi burada Necati'li bir yer yok. Geçelim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada ne yazdığını anlıyor musun Necati abi diye sordum. Kendisine tabii ki anlıyorum, ne sandın dedi ve devam etti. O Şakir'cim hayırlı olsun, ömür boyu adanın arkadaşlar. Şimdi çevirelim. Evet. Ay pardon.
Arkadaşlar sayfa geçme şeyini böyle yapmışlar. Gördüğünüz gibi sayfa çevirme sesi gibi.
Şurayı biraz kıvırmışlar.
Evet.
Gerçek kitap gibi.
Evet. Hatta kenarlar harita gibi yırtık falan.
Arkadaşlar kıvırmışlar. Bir de harita gibi. Ana, <laughs>
Bitti. <laughs> Şimdi kapatalım. Gördüğünüz gibi bu başlangıç oyunu.
oynuyoruz.
Şimdi gördüğünüz gibi böyle hop zıpladık, zıpladık. Bu başlangıç bölümü. Bunu geçemiyoruz. Bunu illa oynamamız lazım oyuna başlamak için. Çukur. Gördüğünüz gibi başlangıç oyununu tamamladık ve evet.
Arkadaşlar böyle bir oyun.
Bir tane bölüm aç, biraz oyna.
Bunu oynayayım. Wow.
Gördüğünüz gibi Necati koşuyor arkadaşlar. Altınları falan topluyor.
Bunlar ama altın yerine simit.
Simit mi? <laughs> Biberle hızını da gösteririm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlandırıyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle güzel bir oyun. Bazen zıplatma şeyleri bunun gibi çok yükseğe zıplatıyor. Bartu maymun geldi.
Yandım.
Arkadaşlar maymun gelince de yanabiliyorsunuz.
Seviye 5'i açtım tam da.
Arkadaşlar biz sildik ama Game Center kaydetmiş. Game Center kaydetmiş. Merak etmeyin, bölümlerin detaylı incelemesini yapacağız. Güzel bir oyun. Şimdi ikinci bölümden de biraz gösterelim. Burada gördüğünüz gibi Kürşat var. Çizgi filmden biliyorsunuzdur. Bartu koş biraz hızlı. Maymun
Biberle yok.
Bartu işte zıpla, biraz zıpla. Arkadaşlar bu oyunda takla da atabiliyoruz gördüğünüz gibi.
Yandım.
<laughs> 106 metre.
Yok, kaybettin. Gelin.
Bu da böyle bir bölüm.
<laughs>
Komik bir şarkı çalıyor.
Yanlış.
Başla başla başla.
Bu ne? Reklam çıktı. Arkadaşlar bunu da oynadık. Şimdi son bölümüme geçiyorum.
Hızlı ve kumlu bölümü.
Bunda biberle var. Bitti, bitti, bitti.
Evet. Arkadaşlar bunda da çok zor kovalıyor. Arkamızdan gelen maymun.
Bence çok kolay.
Evet, bu bölüm çok kolay.
Bu filmde dedeleri terlik hazırlamış.
Hayır, terlik değil, lastik.
Lastik hazırlamıştı.
Ha, evet.
Bitti.
Güzel bir oyun. Arkadaşlar bu arada Kral Şakir oyununu oynamışken öbür Kral Şakir oyunlarını istiyorsanız like atın, abone olun.
Kaldı.
Gelmeye başlıyordu az kalsın.
Bayağı yükseğe zıpladım.
Güzel bir oyun. Oo. Artık gerçekten sıkıştım.
Yandım.
Şimdi arkadaşlar size 6.
Arkadaşlar şimdi açıyoruz.
bölümü göstereceğim kendi tabletimden.
Ben de yoktu.
Evet, sarmaş dolaş bölümü. Buradan Şakir. Gördüğünüz gibi arkamızdan canavar brokoli geliyor.
Sarmaşıklara tutunmamız lazım.
Tutunup böyle kaçmaya çalışıyoruz. Hop.
Çok zor bölüm bence.
Yani çok da zor değil. Az bir şey zor. Hop. Uçtuk. Hop. Ah. Az kalsın yanıyordum. Oh. Oh.
Yandım.
Güzel. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere 8. kitaptaki oyunu tanıttık. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza like atın, abone olun ve zile basın. Zile basarsanız abone videolardan haberiniz olur. Şimdi bu Kral Şakir kitabını sevdiniz mi? Daha çok Kral Şakir videosu istiyorsanız like'ları patlatın, aboneleri patlatın. Şimdi görüşürüz.